Dostlar selamlar. Bugün fantezi oyunda çok değerli bir konuğum var. Benim spor hayatımda, medyaya girmemde çok öncü isimlerden biridir. Bende yeri çok ayrıdır. Beni kırmadı bugün benimle. Sevgili Mehmet Ayan bizlerle olacak. Abi hoş geldin, nasılsın?
Ersin çok teşekkür ederim. Onur ettin beni.
Abi bilinmedik bir şey söylemedim. Gerçekler.
Ama şş,
Ben dışında kaç genci daha attın kim bilir.
şunu unutmayın. E, bütün mesele bizi çok gençler takip ediyor biliyorum. Bütün mesele gençlerin kendilerine verilen fırsatları kullanmasıdır. Özellikle bu meslekte kimse kimseyi yetiştiremez. Ama herkes herkesin okulu olabilir.
Ben de Lig Radyo Okulu'ndan az çok naçizane mezun olmaya çalışan bir genç olarak hala zevkle konuk oluyorum. Hala bence mezuniyetim tam tamamlanmadı. Ee, gurur duyuyorum C V'mde bu, e, şey olması sebebiyle.
Biz de seninle gurur duyuyoruz. Aslanım benim.
Çok teşekkürler abi. Abi Süper Lig zevkiyle sürüyor. Fantezi futbol oyununu da bayağı hızlı bir giriş yaptık. Her hafta telefona giden yolda izleyicilerimize kazandırmaya çalışıyoruz. Beni en çok mutlu eden mesaj şey oluyor. Mesela kazanan da yazıyor. Bu, bu hafta ben kazandım diyor. İkinci, üçüncü de yazıyor D M'den. Yani bayağı bayağı te-, e, takip ediyorlar. Bu beni çok mutlu ediyor. Az çok dokunuyoruz sanki telefona giden yola.
Yani senin çünkü özellikle kısa süre içerisinde futbolun sahasına dönük analizin, çünkü futbolun sahası dışında o kadar çok kirliliği, pisliği var ki oralara bulaşmadan sadece futbol topuna bakıyor olman insanlar indinde çok büyük bir güven oluşturuyor. Senin gibi çok az insan var, var ama tek sen değilsin belki ama sayıları belki iki elin parmaklarını geçmiyor. O yüzden insanlar bence şöyle düşünüyorlar. Ersin bir şey söylüyorsa bunu sahadan söylüyordur.
Abi çok teşekkürler. Bugün Mehmet Ayan'ın tahminleri konusunda da bakalım neler bekliyor bizi. Mehmet Ayan'ın da kadrosunu alacağız. Benim kadroyu alacağız. Ve sizler için ortak ikimiz bir kadro yapacağız Mehmet abiyle. Ben oraya geçmeden önce geçtiğimiz haftaya döneceğim. Abi yani Süper Lig'de artık gol sayısı da yükseldi. Geçtiğimiz hafta bayağı zevkli maçlar oynandı. İşte Beşiktaş Trabzon iki iki ilk aklıma gelen. Adana Demir'in
Konya'ya uçmak istiyorum. Konya'ya uçmak istiyorum İstanbul'dan.
Beraber gidelim abi. Ankara'dayım malum.
Abi, abi ömrümde böyle bir şey görmedim ya.
Atlar gideriz. <chuckles>
Ya maç sıfır sıfır devam ediyor. Tamam atamadın, kabul etti. Niye yiyorsun baboş ya? Tamam atamadın, anladık. Güvenç haftanın kurtarışını yaptı da niye yiyorsun baboş? Golü de Arda Kızıldağ gibi galiba e, Süper Lig'de ilk ya da ikinci golü tam bilmiyorum ama yani Konya golü yemese sen sağ ben selamet.
Muhtemel. Tabii tabii. Ya bütün puanların bence, e, defansın çok puanını çaldı Konyaspor. Kaleciden de defanstan da. Ya fantezi oyunda defansta gol yedirmemek kadar o defansta golü atacak adamı da bulmak çok önemli. Kaç haftadır Gustavo Henrique yazıyorum bu yüzden. Hani bir duran toptan yazar mı diye henüz yazamadı.
Aa, Kevin Rodriguez bende de. Geçen hafta vardı, bu hafta da belki olabilir. Ee, ama geçen hafta benim en büyük sorunlarımdan iki tanesi e, sağ olsun Okan Hocam, şey Emre Hocam'ın Okaka'yı oynatmaması. Ee, sağ olsun e, büyük sakatlık ama sağ olsun dememem lazım, yanlış oldu.
Doğru.
Ee, yani Ghezzal'ın sakatlığı. Çünkü Ghezzal'la beraber o az önce sözünü ettiğin oyun kompozisyonu Beşiktaş'ta bambaşka bir hal alabilirdi. Çünkü Trabzonspor, Abdullah Hoca biliyorsun depoyu artık full bugün boşaltacağız demişti. Özellikle Trabzonspor'un sağ tarafındaki e, pardon sol tarafındaki Eren Elmalı ki o da sakatlandı zaten. Eren'i çok zorlayabilir.
O da çıktı.
Bize puanlar getirebilir. Performans bonuslarından yükseltebilirdi.
Ki Trabzon'un kadrosuna geleceğim. Benim bir sürpriz var kadroda Trabzon'dan. Ee, bir Adana Demir yorumu da alacağım ama senden abi. Kasımpaşa deplasmanında dört gollü bir galibiyet. Lider şu an Adana Demir. Ee, bence gizli gizli çok isim alınabilir oradan. Çok yararlı isimler var Adana Demir'de. Kevin Rodriguez.
Aa, var. Ee, Belhanda belki söz konusu edilebilir. Yine Kevin Rodriguez söz konusu edilebilir. Ama e, kupa maçında e, Dubo şeyle oynadı. Artem Dzyuba ile oynadı. Acaba Adana Demirspor bu sefer Konyaspor karşısında e, Dzyuba ile başka bir oyun oynar mı? Çünkü biliyorsun Konyaspor'un merkez orta sahası çok kuvvetli. Yani Konyaspor'a altılı orta saha, altılı karşılık. Belki bir uzun topla beraber Cuba'yı Hoca ya da Son Balongo'yu tercih eder mi? Orada sıkıntılıyım. O yüzden gene bir ne diyorsun Salim?
Ya Salim Evet abi. E, Salim Manav'a yazdım ben geçen hafta. Bak kim oynayacak forvette söyle bana, ona göre kadro yapacağım dedim. Ya Akintola oynamaz dedi bana. Akintola oynadı bir de gol attı abi. Yaktı geçti beni Salim Manav orada.
Peki benim verdiğim iki tane tüyo içeride mi? Çuk oturdu mu?
Abi sen bu işin efsanesisin ama.
<laughs> Ama ben, ama ben isim verme Süpermen nereden aldık diyorlar ama.
<chuckles> <chuckles>
Yani insanlar tüyoyu kulübeden alır. Biz kulübeden tüyo almayız.
<chuckles> Öyle herkes alır oradan. Seninki farklı abi.
Yani kulübeden herkes tüyo alır. Biz kulübeden değil yukarıdan aldık tüyoyu. Kaldı ki e, sanıyorum kaleci konusunda da iki kadroma da aynı kaleciyi koymuştum. Allah'ım inşallah oynar. Oynadı. <laughs>
<chuckles> Abi bu haftaya geliyorum. Bu hafta çok yani benim üstüne konuşmak isteyeceğim maçlar var. Sivas tam form tuttu derken Trabzon deplasmanına gidiyor. Fenerbahçe Başakşehir başlı başına hangi adamı alsak sıkıntılı maç ve Adana Demir Konya maçı. Yani üç maç o kadar kilit ki nereye oynama alanımız olacak bu hafta çok merak ediyorum ben.
Konya'nın e, puan alması belki ama hücum gücünde ciddi düşüşler görüyorum.
Kabul ederim.
Dolayısıyla e, ben kendi kadroma, yani seninle yaptığımız değil, kendime ürettiğim ilk kadroya, kaldı ki fantezinin diğer sosyal lig, e, diğer e, oyunlardan farkı var. E, fantezinin diğer fantezi lig oyunlarından farkı var. Belki yedek oyuncu vermiyor ama sana üç tane e, takım kurma şansı veriyor. O yüzden ben kendi takımıma, senden bağımsız yaptığım takıma kaleye Ertaç'ı koydum. Ben Konyaspor'un gol yollarında e, Cüneyt abinin kadar etkili olmadığını düşünüyorum.
<chuckles> Cüneyt abi de kulakları çınlasın. Ee, spoiler'ı vereyim abi, benim de kalede Ertaç var bu arada.
Yani.
İki ortak nokta çıkmış bizde. Ertaç olmazsa yandık zaten. Gol yerse bizi <chuckles> bitirirler şu an yorumlarda.
Ama Konya'nın Konya'nın hücum etkinliği, mesela Konya'da bir tane küt diye golcü sayamıyorsun. Mesela Galatasaray'da bile işte bu akşam Türkiye Kupası maçı takip ettik. Gol atıyor insanlar.
yedi sıfır bitti.
Ama Konya'da böyle bir, bir ara Ahmet Aslan diyordun falan.
Öyle bir şey geliyor. Yani Konya şunu atar diyemiyorsun. Muhammed çok kıymetli bir oyuncu ama zaten o istikrarda kalmış olsa biliyorsun A milli takım santrfor olacaktı, sakatlıklar vesaire.
Tabii.
Konya'nın ben golle e, eskilerin deyimiyle ünsiyeti çok bir değil şu anda.
Bir kelime daha kattık kazneye. Güzel. Ee, Galatasaray Alanya maçı gol yükü çekilebilecek bir maç. Alanya üç iki yendi Antalya'yı geçen hafta. Sanki bir gollü geçer mi orası?
Hani Taylan dedi ya e, şey için e, İrfan Can için babam için bile yapmam dedi ya. Babam için bile fantezi futbola Galatasaray Alanya maçından oyuncu almam.
<chuckles> Güzel.
Ben de bu hafta iki maç çizik.
Bunu koydum.
İki maç çizik bende.
Ee, Fenerbahçe Başakşehir'de çizik mi abi?
O da çizik. O da çizik. Yani kimi alacağım abi?
Bir yeri de <chuckles>
Kaldı ki hep konuşuyoruz. Defalarca sen de konuştuk. Emre Hoca ile e, Jesus Hoca rotasyon yapmıyorlar. Satır vuruyorlar.
Tabii tabii.
Rotasyon değil onların yaptı. Satır vuruyorlar yani. O yüzden
Kaleciden bile. Kaleciden sıfır aldım abi ben.
ben hiç Fenerbahçe Başakşehir'e girmem. Galatasaray Alanya'ya girmem.
Bir maç daha soracağım. Sonra senin ilk kadronu vereceğim abi. Hatay Beşiktaş maçı. Hatay kupadan da elendi. Hatay'ın bence kupadan elenmesi sağlıklı. Lige odaklanması sağlıklı ama, e, zor maç.
Beşiktaş'ın e, Weghorst'un olmadığından ötürü oyun kompozisyonu, hücum setleri e, değişiyor. E, dolayısıyla gizli dört dört iki olabilir mi? Yani Cenk Muleka bir kenarda şey e, N'Koudou, diğer kenarda da ilginç bir şey söyleyeceğim, Rozier.
Muleka olabilir. N'Koudou.
Belki Joseph biraz arkaya. üç beş iki, üç dört bir iki, belki Dellalisiz. Dolayısıyla e, ben Beşiktaş'ın e, Hatay konusunda e, yarım tık şanslı olduğunu, Hatay'ın Volkan Hoca'nın gelişiyle bir maçta çok iyi oynadığını e, ama sonrasında da e, mesela Karagümrük maçta ben Hatay'ı beğenmedim. Sayılmayan iki tane golleri var ama yani uuu bir Hatay yok. O yüzden ben yarım tık Beşiktaş diyorum.
Bu aldığım ufak ipucundan Rozier acaba üç kadrodan birinde değerlendirilir miyi de ekleyeyim. Abi şöyle...
Hmm, almadım ben ama e, şeyde benim esas yani Muleka Cenk'liyim ben esas. Muleka Cenk çift santrafora dönebilecek iki tane oyuncu.
Doğru. Yavaştan fantezi tarafını açıyorum. Şimdi zaten web sitesini biliyoruz. Ama öncesinde bizim kadroları vereceğiz abi. Şimdi senin kadroyu vererek ben hikayeyi başlatıyorum izninle. Senin kadroda abi kalede Ertaç var.
Evet.
Kevin Rodriguez'i de almışsın abi. Demişsin ki Adana Demir'e gol yemeyeceğine ben inanıyorum. Bir de üzerine Kevin Rodriguez asist yaparsa
Yani kibarlık etmeyelim. Adana Demir değil. Demirspor.
doğru.
Demirspor.
Adana Demir benden çıkmadı abi.
Yani Demirspor.
Ama öğrenirim.
<laughs> Demirspor.
Bir deplasman yaparım ben orada.
Evet. <laughs> Evet hayatım.
Abi şöyle diyeyim. Geri dörtlünün <chuckles> üçü ortak bizde. Caner bende de var. <chuckles>
Yapma bunu.
Vallahi. Caner abi ligin asist kralı. E, Ümraniye, Karagümrük çok da deplasman sayılmaz Karagümrük'e bence o maç.
Hı hı.
Caner bence asist yapabilir o maç.
Bardakçı'yı niye aldım onu söyleyeyim. Az önce söyledim almadım dedim ama e, bir tane istisna almış demek ki o da hafızamdan silinmiş. Hatırlar mısın Barış Alper Yılmaz'ın golünü?
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
Sayılmayan golünü. Şimdi e, bu arada az öncekini düzelteyim. Yani Galatasaray'da Galatasaray'da kimse almam dedim ama almışım demek ki. Kafa gitmiş. Yaşlılığımıza var, kusura bakma. Niye aldım? Onu şimdi hatırladım. Ee, bak, Bardakçı'yı Galatasaray'a alıştığı müddetçe köşe vuruşlarında gol ve asiste yavaş yavaş uçabilir.
Kesin iş yapacak.
Yavaş yavaş uçar. E, o şey pozisyonu bence Barış Alper Yılmaz'ın gol pozisyonu Abdülkerim Bardakçı'yı ceza sahası içerisinde biraz daha fazla bulunmaya cesaretlendirdi. O yüzden almıştım. Şimdi hatırladım onu.
O inanmayla alakalı abi. Bu gelir. Fantezi futbol oyuncusuna bu gelir ve alınır genelde.
Caner senle aynı gereçlerden ligin asist kralı. Ee, bir de Kevin Rodriguez de uzaktan iyi vuruyor. Kasımpaşa'da maşallah yani e, bize çok iyi tüyo verdi.
Kariyer sezonu.
Konyaspor'da da e, bilmiyorum İbrahim Şehiç bu hafta oynuyor mu?
Ee, ben Belhanda tercihini çok doğru buluyorum abi senin orta sahaya gelince.
Hı hı.
Ee, Saba tercihini biraz şaşırdım. Neden? Trabzon deplasmanında Sivas'tan oyuncu almak cesaret ister bu hafta.
Niye yaptım onu söyleyeyim. Ee, sen biliyorsun ama herhalde Ağustos yirmi iki falandı değil mi?
<chuckles> Evet doğru.
yirmi Ağustos falandı.
Yaz.
Bizim ortak WhatsApp grubumuz vardı. Çok kıymetli bir antrenör arkadaşımız Diasaba ile ilgili bu ligin tozunu attıracak oyunculardan bir tanesi dedi. Ben olayım, sen ol, Cüneyt abin olsun, bunları biliyorduk. Ama insanlar şimdi ov falan yapıyorlar. Diasaba'yı niye aldım? Trabzonspor çünkü Beşiktaş maçında görüldüğü üzere e, bir açık veriyor. Kim gol atar bilmiyorum ama e, Diasaba Sivasspor'un bence e, gole ulaşacaksa e, en önemli isimlerinden, en büyük bağlaçlarından biri olacaktır. Çünkü Trabzonspor halen ki bugün Hamşik de biliyorsun sakatlanmış, o altı sekiz meselesini Dorukhanlı çözdüğü şekliyle çözemiyor.
Evet.
Siopis alıyor, başka bir oyun oluyor.
Olmuyor.
Dorukhanlı çözdüğü gibi çözemiyor. O yüzden e, bir gol olacaksa e, Diasaba'dan geçer diye düşünmekteyim.
Ki, e, Trabzon-Sivas maçı gollü geçerse senin orta sahada bonuslarla, boosterlarla beraber şov yapar. E, Saba Bakasetas ikilisi. Bakasetas'a performans, Saba'ya asist bonusu yazmıştın diye hatırlıyorum abi.
Bravo, bravo. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
E, diğer sürprizim var abi. Sainz oradan bana bakıyor. E, demişsin ki Ankaragücü bu Fenerbahçe galibiyetinin izle, yenilgisinin izlerini silemez.
Aa,
Giresun deplasmanından çıkamaz demişsin sanki.
hayır, e, böyle bir şey söylemiyorum fakat Giresun'da yirmi bir yaşında yanılmıyorsam Sainz ve çok makul bir paraya e, kiralandı, hafızam beni yanlış yönlendirmiyorsa, ve çok pırpır bir oyuncu.
Doğru. Doğru.
Ankara Gücü de Fenerbahçe karşısında elbette ileride iyi performanslar gösterdi ama savunma kanatlarında sıkıntılar gösterdi. Tek kanat gibi düşünme, iki kanattan da iki bekinin de üzerine salınabilecek bir oyuncu. Zaten Giresunspor'un çok kısıtlı bir e, hücum organizasyonu var. Tıpkı Ümraniye olduğu gibi. Ben bu e, oyuncuyu yirmi bir yaşında yanılmıyorsam baştan beri takip ediyorum ve Giresunlular da üzerine titriyorlar. Bu hafta iç sahada kazanmak zorunda olan, kazanmadığı takdirde bu transfer yasağı falan biraz daha morali düşecek olan Giresunspor için en büyük silah olarak görüyorum.
Doğru. Doğru. Yani, e, ben o maçtan uzak duran taraftaydım ama ya üç kadrodan birine Sainz yazılır galiba ya kuracaklar için.
Hı hı.
E, Forvet'te Haji Wright başka bir ortak ismimiz.
Ee, Haji Wright geçen hafta e, o isyanı az olan Antalyaspor'un hadi ben buradayım diyen oyuncularından biriydi.
İki gol attı.
İstanbulspor'da her ne kadar bir direnç gösterse de direnci e, Başakşehir maçında olduğu gibi kırılabiliyor. Bir de Antalyaspor'un artık o direnci kırması lazım. Bence Antalyaspor İstanbulspor önünde kazanmaya yakın. E, Dia Saba'da, pardon Haji Wright da e, bence zirveyi bulacaktır ve gol bonusunu ona verdi.
Ki, e, Fernando yoktu geçen hafta. Çok kişiyi yaktı Fernando'nun kadroda olmaması Antalya'da. Yine bu hafta İstanbul önünde Haji Wright yazılır. Keşke görebilsek. İlk maç galiba. Evet, ilk maç Antalya İstanbul. Fernando kadrodaysa Fernando da yazılır orta sahadan. Ek, e, fantezi arayanlar için.
Evet.
Gavranovic sürprizi gelmiş. E, Kasımpaşa gol yemeye meyilli bir takım ve Gavranovic de yine
Abi az önce söyledim ya, Demirspor maçında Demirspor mu golleri attı, Kasımpaşa mı golleriydi? Bir de Galatasaray karşılaşması ile ilgili çok içeriden bir bilgi vereyim. İsim verdirtme bana. Ama bir Galatasaraylı oyuncunun yakın çevresine abi biz kımıldayamazken Kayserispor'un harika bir oyunu vardı sahada. Zaman zaman onları seyrettim dediğini duydum.
çok iyi. Çok çok değerli bilgi bu.
Yani onun da işte içeride e, Gavranovic takımın e, pivotu gibi görüyorum. Yani e, Gavranovic önüne gelen neredeyse her topta golle buluşma ihtimali yüksek bir oyuncu. Gavranovic'i bu hafta aldım ama Haji Wright'ı alma sebebim artık Antalyaspor'un bir yerde patlayacak olması.
Katılıyorum abi. Borini ile de kadronun finalini yapalım sen de.
E, yani Borini çok şey, e, Borini az önce sözünü ettiğim gibi Kasımpaşa Fenerbahçe pardon Fenerbahçe Karagümrük maçından başlamak üzere önde tıpkı Demirspor'un yapmadığı gibi altılı bir orta sahayla oynuyor aslında Karagümrük takımı.
Caner kim açacak? <chuckles>
Demirspor'da altılı orta sahayla oynuyor. Bunlar artık e, kağıtta dört altı sıfır yazmıyor belki ama Borini en ileride ama orta saha. İşte ne bileyim Emre Akbaba en ileride orta saha. Bu iki takımda iki İtalyan hoca e, şeyle pardon e, bu iki takımda iki değerli hoca vasıtasıyla şey oynuyorlar. E, dört altı sıfır oynuyorlar.
Ve Borini de bende, bende de var bu arada Borini. Benim kadroya geleyim abi, zaten birbirimizden habersiz. Ortak isimlere bak şimdi abi. Kale Ertaç Özbir. Geçtim. Bah-, bahsettik. Savunma Caner Erkin, Kevin Rodriguez. Geçtik. Ben üçüncü savunmacıyı Svensson'dan koydum. Adana Demir all-in yaptım ben.
All in exclusive.
Aynen. üç defans oyuncumu da Adana Demir'den alarak, e, dedim ki Kevin Rodriguez her hafta atıyor. Acaba bu hafta Svensson'dan ekstra bir katkı gelir mi? Norveçli bek ekstra bir katkı yapar mı dedim kendi adıma.
Eyvallah.
Orta sahaya geliyorum abi. Senin Kayseri'ye dair düşüncelerin bende Bernard Mensah'la vücut buldu. Ya Gavranovic belki alınırdı ama Mensah da orta sahada çok on numara gibi oynuyor. Aralara giriyor, şutu var.
Çünkü sen de aynı kafadan bakıyorsun. Ya bu Kasımpaşa orta sahada yumuşak diyorsun muhtemelen.
Evet. Aynen öyle. Penaltıları da bir şey olursa Mensah atar diyorum. Çünkü bizim ligde artık penaltı cenneti VAR'la beraber. O yüzden Mensah'ı bir koymak istedim. Benim aldığım risk şeyden yana oldu. Bakasetas'ımız ortak. Ee, Abdül, e, Kadir Ömür'ün olmaması sebebiyle Enis Bardi'yi on birde oynatacağını düşünüyorum Abdullah Avcı'nın. Ve Enis Bardi'yi çok kişi almayacağı için olası bir golünde çok insanın önüne geçerim diye aldım.
Hmm, güzel. O da yeni saç saç modeliyle.
Taktik yaptım orada. Enis Bardi gole de çok yakın oyuncu abi. False nine gibi çok oynuyor. Çok yatıyor orada salağa. Bakma sen abi.
Beşiktaş maçını üç bir ka- kapatabilirdi dosyayı.
Aynen. Ben Enis Bardi'den ekstra iş bekliyorum. Ee, Fenerbahçe maçından iki, Fenerbahçe'nin iki adam aldım. Ee, sebebi şu: Fenerbahçe özellikle iç sahada gol bulmada sıkıntı yaşamıyor. Ki Başakşehir Ligi'nin en az gol yiyen takımı. dokuz maçta üç gol yediler ama bence Fenerbahçe bir şekilde açacak o dümeni. O da İrfan Can Kahveci Batshuayi ikilisiyle olacak gibi. Valencia'dan ziyade Batshuayi'yi koydum. Çünkü hoca uçta Batshuayi'ye daha çok güveniyor gibi bir hissiyatım var. Bir de son altı şutun beşinde gol atmış bir adamdan bahsediyoruz. Ya bu hafta almasaydım içim, e, içimdeki analist beni rahat bırakmayacaktı bu hafta.
Aa, bir itirazım var. O itirazım da şuna. Ee, bugün Cem abi dinledim. Çok aklıma yattı Cem Dizdar'ı Rabona'da. Fenerbahçe Başakşehir maçı denktir. Beşiktaş Başakşehir ve Fenerbahçe Konya maçıdır. O yüzden e, oradan ayrı durmamın sebebi bu maçta mesela iddia diliyle söylüyorum, ben çok gol beklemiyorum.
Hmm.
Alt bekliyorum. Cem abinin analizi aklıma yattı çünkü Fenerbahçe ligdeki en zor ikinci maçını oynayacak. Yani bu Beşiktaş maçının kötü olduğu veya Beşiktaş'ın kötü takım olduğunu göstermez ama ve en dişli Konya maçından sonra ikinci maçını oynayacak.
Evet, doğru.
O yüzden ben biraz hani deli deliyi görünce değneğini saklar misali bu karşılaşmadan çok bir şey beklemiyorum. O yüzden de yani oyuncuları bilsem savunmacı alacağım da ne bileyim abi Emre Belözoğlu kim oynatacak? Ne bileyim hoca kim oynatacak? Üçlü mü oynatacak? Dörtlü mü oynatacak? Bilmiyorum ki. Yani o analizleri yapamıyor olmaktan dolayı ben uzak durdum. Galatasaray maçında dediğim gibi Abdülkerim Bardakçı dışında uzak durdum.
Forvet'te diğer tercihlerimde zaten Haji Wright ve Borin'de birebir seninle.
Yani Haji Wright e, çok büyük olasılıkla bence bu hafta e, bizim e, gol bonusumuzun müsebbibi, mümessili olacaktır.
O zaman abi haftanın finalinde seninle ortak kadromuzu yaparak koyuyorum. Takım oluştura geliyorum.
Eee, kafanda oynamak istediğim sis-, o istediğin sistem nedir abi?
Abi şöyle ben, ben, ben takıntıcıyım.
Onunla bir
Takıntılıyım. üç dört üç oynarım ben. Başka bir şey oynamam.
Kalede Ertaç konusunda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum abi seninle.
Konu kapalı.
Konu kapalı. Adana Demir'e hemen bakıyorum. Ertaç'ı yazıyorum. Kevin Rodriguez konusunda da hemfikiriz seninle.
Geç.
Caner'i de aldım. Zaten kadro bayağı bizde çok ortak isim vardı.
Geç.
Ee, Forvet'e bir kere Haji Wright'ı koyuyorum abi kafadan.
Geç. Cümle değil bunlar.
Şu en azından ortak olduklarımızı bir ön plana koyayım da abi. Hatta Borin, Borin'de de ortak mıyız abi?
Evet. Ortaz. Baka'da da ortaz. Baka'da Bakasetas, Bakasetas koydun mu sen?
Baka'da da ortayız. Bakasetas'ı ben de koydum.
Eyvallah.
Kadroda şu şekilde aslında bir ortaklığımız var.
Para, para yetiyor mu?
Paraya şu an elli. Kaldı kırk. beş adama kırk kaldı abi.
E sekizlerden buluruz bir şeyler ya. Savunmada ben Abdülkerim Bardakçı'da ısrar etmem. Çünkü çıkış noktam biraz özgüven üzerine. Ben futbolda özgüven meselesi falan fazla sevmem. Ama e, Galatasaray'da daha yerleşik kalabilmesi ve bir de şeyi unutmayalım. Öyle ya da böyle Galatasaray iç sahada Alanyaspor karşısında belki maçın başında, belki sonunda biraz hücum edecek. O hücumlardan da gelecek kornerler neticesinde Abdülkerim Bardakçı'nın gol ya da asist katkısı söz konusu olabilir.
Abdülkerim'i ben bu kadar seni hissetmişken koymadan ben bu programı tamamlamam abi.
Tamam.
Aynı hissi, hissiyatı benim tarafta güveniyorsam ben İrfan'dan asist bekliyorum abi.
E, oynatacak mı?
Bence İrfan oynatacak.
O zaman tamam. Tamam yani oynatacak tamam.
İrfan'ı hoca İrfan'ı hoca çok tutuyor, çok seviyor ve sahada forma şansı da veriyor.
Ee, öyle başlamadığını biliyorum ama sen daha iyi biliyorsundur benden. En başta İrfan'la biraz serin başlamıştır.
Çok çok papazdılar. Onun da sebebi İrfan'ın, e, hoca geçtiğimiz sezonu izleyince İrfan'ı pek şey yapmadı.
Evet.
Ama İrfan aşırı, e, motivasyon koydu.
Çünkü İrfan bazen bir Ankara bebesi gibi davranıyor.
Yapıyor. <laughs> Doğru. Ama formda olduğunda da acayip. Ya şöyle söyleyeyim abi.
Ama
ikide iki kilit pas atmış. yüzde seksen pas isabetiyle oynamış üçüncü bölgede. Acayip işler yapmış son maç.
aa, İrfan'la ilgili aldığım sezon başı istihbarat da fena değilmiş galiba.
Hiç fena değil abi.
<laughs> Fazla da bu konuşulmadı bu arada. Yani bir, biraz laf arasında kaldı gitti. Ee, buradan e, fantezi izleyicilerine özel bilgidir bu. Sezon başında hoca ile araları pek serindi çünkü.
Ama, e, Jesus kazanmayı bildi. Bence Jesus'un da kendini değiştirdiğini örnek. Çok kolay vazgeçiyordu kariyerinin başında Jesus. Fenerbahçe'de hiç kimseden vazgeçmedi Zajc dışında.
O, o konuyu seninle özel konuşmam lazım. Zaten benim uzman şey ilgi alanım. Ne diyorsun? Kaç paramız kaldı?
Kaldı altmış beş buçuk. E, yirmi beşe yakın.
yirmi dört buçuk.
Aynen.
yirmi dört buçuk. Ee, Forvet'e ne yapalım? Ne dersin? Ee, Gavranovic de, de ısrar etmem ben. Başka bir oyuncu alabiliriz. Beşiktaş'tan mesela Muleka mı? Mesela bir Cenk sürprizi düştü mü geçen haftaki gol moraliyle?
Ben Muleka'ya daha yakınım desem abi. Beşiktaş'ta.
Eyvallah, peki koyalım.
Beşiktaş gol atacaktır. Muleka da sekiz buçuk gayet de bence fiyatı da uygun.
Muleka ile ilgili de bir ekstra bilgi verelim fantezi izleyicilerine. Ee, sezon başında Beşiktaş'a gelirken Kasımpaşa'da çok önemli arkadaşlarımız, dostlarımız var. Bize denen şuydu. Ee, net bir dokuz olarak düşünmemek lazım. Fakat kenarda oynamıyor. Biraz ön tarafta tek oynamak istiyor. Yani atıyorum dört beş birin biri gibi yani. E, dört üç üçün değil de dört beş birin gibi biraz özgürlük istiyor falan diye Beşiktaş'ta şu ana kadar olağanüstü işler yapmadı.
Hımm.
Ama şimdi Weghorst'suz başka bir dünyaya çıkacak Beşiktaş. O yüzden oyun kompozisyonunu geliştirecek bir Beşiktaş'ı bugün görüyoruz. Göreceğiz.
E bir şey diyeyim mi abi? Beni şey çok dürtüyor. Rosier'i koymak koysa mıydık şu kadroya?
Olur.
Yani mesela dörtlüye savunmayı çıkartıp Rosier çünkü orta saha oynayacak. Aslında üç dört üç oynanabilir ama
Tamam koy. Koy tamam, çıkart koy oraya. O zaman bir oyuncu kalır. Rosier artı bir oyuncuyla çözeriz mevzuyu.
şöyle, şu şekilde abi Beşiktaş'ı tutuyorum. Rosier'i sekizden koyuyorum.
Valentin Rosier.
sekiz milyon bütçemiz var. Buranın da sekiz milyona Mensah sekizdi galiba ya. Nokta atışı yapayım abi sana.
O o o o o Bernard Mensah.
yedi buçukmuş.
O o o o o Bernard Mensah.
Değişik kadro oluşu.
Güzel oldu diyorsun.
Abi performans booster'ını kime koyarsın?
Performans booster'ını, aslında performans booster'ını yeni katılanlara söylemek lazım. Bir nevi kaptanlık.
Ya bir buçukla çarpıyor.
Bire bir buçuk. Yani bire bir buçuk. Abi ben performans booster'ını ee, gel Bakasetas'a verelim. Bu takım zaten sahaya çıksa kaptan Baka olur herhalde değil mi?
Elim Bakasetas'taydı. Gol booster'ında Haji Wright konusunda galiba hemfikiriz.
Evet. Aynen öyle.
Haji Wright atacak. Asisti topu sana bıraktım abi.
Asiste e, bir sürpriz yapıp bir bomba yapıp Rosier diyelim mi? Ama bir asist oynamış oluruz o zaman.
<unintelligible>
Birden fazla asist oynamış olmayız.
Bir şey diyeyim mi abi? Rosier de yaparsa ama onun puanı çarpılırsa bambaşka yere gider olay. Ben Rosier'de kullandım.
Yani bu o riski alacaksak, çünkü Rosier'den maçın başından sonuna kadar iki asist gelirse zaten e, Avrupa'da hayırlı uğurlu olsun olur yani.
Hayırlı uğurlu olsun. <chuckles>
O yüzden e, yani bu ben, ben risk alalım diyorum ki ben fazla risk almayı sevmem bu arada.
Eee, fantezi ekibine de sesleniyorum. Bu kadro birinci olursa iki telefon isteriz. Onu da net söylüyorum.
Evet abi. Ama onlar bize sıfır telefon verir çünkü biz e, elde edemeyiz yani.
<chuckles> <laughs>
Muhtemelen derler ki siz yabancı değilsiniz. Ben de derim ki verin lan telefonu, hayır kurumlarına bağışlayacağım derim.
İçeriden bilgi alıyorsunuz derler. <chuckles> Tamamdır abi, anlaştık. <chuckles> Abi son olarak bitirmeden önce Fantezinin Discord kanalı da açılmış. Discord kanalının linkini de videonun altında paylaşacağım. İyi ki geldin, iyi ki konuk oldun. Biz burada futbol konuştuk. Benim için müthiş mutluluk. Seni ilk defa konuk ettim abi. Bu da benim için ayrı gururdur kariyerimde. Eee, futbol konuştuğum, saha içini konuştuğum, beraber oyun oynadığım müthiş bir içerik oldu. İleride de yaşlandığımda zevkle dönüp dönüp izleyeceğim bir içerik armağan ettin abi bana. Çok teşekkür ederim.
Ersin iyi ki varsın. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler abi. Eee, sevgili izleyiciler, biz sizin her zaman yanınızdayız. Umarız telefonu kazanan, en hak eden kişi, bizi en çok izleyen kişi olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.